Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Orta Anadolu yöresinde bulunan Konya'ya ait güzel bir et ve sebze yemeği tarifi paylaşacağız. Patlıcan orta, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. 5-6 adet patlıcan, yaklaşık 1 kilo. 2 adet kuru soğan, 3 adet domates, 4 adet sivri biber, 1 çorba kaşığı domates salçası, 2 diş sarımsak, 800 gram kuzu kuşbaşı, 1 çorba kaşığı tereyağı, 3 çorba kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber ve yeteri kadar tuz. Patlıcan ortanın yapımına etimizi haşlayarak başlayalım. Etimizi kuzu kol tarafından aldık. Kuşbaşı şeklinde doğradık ya da doğrattık. Şimdi düdüklüye aktardık. Üzerine 1 su bardağı su ilave ettik. Kapağını kapatıyoruz. Pim çıktıktan sonra 8-10 dakika haşlayacağız. Et haşlanırken biz de patlıcanlarımızı soyalım ama önce tuzlu suyumuzu hazırlayalım. Her zaman dediğimiz gibi acısını çıkartmamız gerekiyor. Soğuk suya bir miktar tuz ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Ve çubuklu olarak soyduğumuz patlıcanları içine atacağız. Diğer patlıcanları da aynı şekilde soyacağız. En az yarım saat bekletmemiz gerekiyor. Düdüklünün pimi çıktı. Şimdi kısık ateşe getiriyoruz. 8-10 dakika haşlıyoruz. Diğer malzemeleri hazırlayarak patlıcan ortanın yapımına devam ediyoruz. Soğanları ince doğruyoruz. Şimdi sarımsakları doğrayalım. Aslında sarımsak kullanmayabiliriz. Orijinal tarifimizde sarımsak yok. Arzuya göre değişiyor.
Tohumlarını çıkarttığımız biberleri de uzunlamasına birkaç parçaya kesiyoruz önce, sonra iri olarak doğruyoruz. Suda beklettiğimiz patlıcanları yıkadık. Şimdi tıpkı biberde olduğu gibi boyuna önce 4 parçaya kesiyoruz. Sonra 2 parmak eninde doğruyoruz. Son olarak da kabuklarını soyduğumuz domatesleri doğruyoruz. Domateslerimizi de doğradıktan sonra doğrama işlemlerimiz bitmiş demektir. Şimdi artık pişirmek üzere ateşin başına gidebiliriz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Önce tereyağımızı bırakıyoruz. Aslında hepsini tereyağından yapabiliriz. Biz sağlıklı olsun diye yarı yarıya 3 çorba kaşığı sıvı yağ ilave ettik. Biraz erisin. Soğanımızı atacağız. Yumuşayana kadar kavuracağız. Şimdi patlıcanları koymadan önce içini hazırlamaya devam ediyoruz. Biberi ve sarımsağı ilave ediyoruz. Çok fazla değil, şöyle hafif solana kadar biberler kavuruyoruz. Dediğimiz gibi biberleri çok fazla pişirmedik. Şimdi salçamızı atıyoruz. Salçamız da isteğe bağlı, tıpkı sarımsak gibi. Şöyle birkaç tur çevirelim kokusu gitmesi için. Salçanın kokusu gidecek kadar kavurduk. Domatesi, tuzu ve pul biberi katıyoruz. Domates şeklini kaybedene kadar pişiriyoruz.
Domatesler sulandı. Haşladığımız eti suyuyla birlikte üzerine ilave ediyoruz. Bir su bardağı suyla haşlamıştık. Şöyle bir taşım kaynasın. Artık sıra patlıcanlara gelecek. Evet, karışımımız kaynadı. Az önce doğradığımız patlıcanları çok düzenli de olmasa dizer gibi bırakıyoruz. Patlıcanlarımızı yerleştirdik. Biraz üzerine bastırıyoruz ama karıştırmıyoruz. Şimdi kapağını kapatıyoruz. 35 dakika ya da yarım saat pişiriyoruz. Patlıcan orta pişti. Artık ateşi kapatacağız. Bir 10 dakika buharı indikten sonra servis yapacağız. Evet, yemeğimizin buharı indi. Hiç karıştırmamıştık. Şimdi ilk kez karıştırıyoruz. Ve servis tabağına alıyoruz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde tanıdık malzemelerle değişik bir lezzet elde ettik. Konya'nın patlıcan ortasını hazırladık. Denerseniz yöresel bir lezzetle tanışacaksınız. Şimdiden afiyet olsun.